Kur'an-ı Hakimin açıklamalı meali Fatiha Suresi Mekke'de risaletin başlangıcında nazil olmuş olup 7 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi rabbil alamin bütün hamdler, övgüler, alemlerin Rabbi Allah'adır. Ar-Rahmanir-Rahim O Rahmandır, Rahimdir. Mârik-i Yevmiddin Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in Haydi öyleyse deyiniz yalnız sana ibadet eder yalnız senden medet umarız. İhdina's sıratal mustakim Bizi doğru yola sana doğru varan yola ilet. Sıratal ladin en'amta aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınların kine değil. Amin.